Ablacığım birine mi bakmıştın?
Sana ne be? Çekilsene şuradan.
Sen bir derdini söyle, gerekirse çekiliriz.
Abi biz o zaman bir façayı falan düzeltelim değil mi? kırk yılın başı çıkıyoruz.
Düzeltin tabii oğlum. Çukur aleme akıyor. Gören dönüp bir daha bakacak.
Eyvallah abi. Bak bak hareketlere bak.
Ne oluyor lan? Abi.
Hayırdır?
Yamaç abiyi soruyor.
Kim beni soruyor ya?
Oo Yamaç abi. Rahatsız ettik ama.
Tamam. Tamam tamam benim e, misafirim.
Eyvallah abi. Ablacığım kusura bakma. Tanıyamadık da o yüzden.
Ne demek kardeşim?
E, gel biz seninle şöyle konuşalım şurada.
E kahvede konuşsaydık.
Başlatma kahveni gel.
Eyvallah abiler.
Selim. Kim bu?
Bilmiyorum ama kendi gibi bir deli bulmuş herhalde.